Sabahın erken saatiydi, kapımı açtım. Evden adımımı attığım an gül kokusu aldım. Allah Allah, mevsimi değildi, çok şaşırdım. Bakalım bugünün bana sürprizi nedir dedim. Ardından ilk kez gelen bir telefona ağladım. kırk beş yıl önceki mazinin sesiydi diğer uçtaki. Çocukluğumun izini sürdüğüm, anılara gittiğim, ilkokul sıralarına ait bir eski dostu sesin sahibi. Hatırımı sordu. Sonra İzmir neden sensiz dedi. Belli ki unutulmamış, uzun yıllar aranmıştım. Ait olduğum topraklarda kalben özlenmiştim. Sahip olduğum hasretlerle habersiz yad edilmiştim. Sesim titredi. Ağlamakla bir bir sordum diğerlerini. Kimi evlenmiş ama olmamış benim gibi. Kimi ruhen yıkılmış, kimi kaybetmiş izini. Kimi de hızını alamamış, kaptırmış kendini. Tek tek fotoğraflar döküldü sonra maziden. Hasretle her simanın bakışıydı dikkatimi çeken. Gözler yalan söylemezdi hüzün içinden geçen. Özlemle masumiyetlerimizi izledim yürek burkan. Tam elli dört Fener'deki yola çıkan, hayalleri, hedefleri, umutları olan. Ya savrulmuş ya da kavrulmuşuz suçlu zaman. Sınanmış ve de yorulmuşuz çoğu konudan. Belki takatsiz ama hala savaşan, varlığını koruyup sınırlarını koruyan, ben de varım ey dünya diye haykıran, süzülen elli dört kişi o güzel yıllardan. Bir B hepimizin ilk göz ağrı, ilk sığınağıydı. Küçük kalplerle ısıttığımız yegane köşktü. Piyeslerde prens ya da prenses olduğumuz sonraki yılların özlemiydi. Kopan bağları bir bir bağladık kırk beş yıl sonra. Sözleştik, antlaştık, ayrılık yok bundan böyle. Köklerime sıkı sıkıya sarılmanın huzuru ile, hı? Bugünün sürprizi buymuş dedim kendime.